Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu kutuları çekeceğiz, açacağız. Burada Dippo Box ve burada sihirli kutu, Toy Box var. Ama siz siyah ekran görün. Şuradan sihirli kutumuzu açalım ilk önce. Şöyle dört sakız, bunları hediye ediyorum. Ve bir tane bowling. <coughs> Bowling yazıyor. Burada bunları aslında, aslında hem hediye ediyorum hem de bu oyunun sonunda oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım kutunun üstüne. Bunları hediye ediyorum. Şimdi geçelim bir tane Dippo Box'a. Hemen geçiyoruz. Küçük bir tane kutu. Arkadaşlar Dippo Box'tan bir şey çıkmadı. Bu çıktı. Böyle. Motosiklet. Bir de bu tane böyle bir sakız çıktı. Deneyelim. Gelelim. Arkadaşlar on üzerinden sıfır. Çok sert. Bu sakız. <coughs> Çok sert olduğu için onu çöpe attık. Şimdi geçelim bu Dippo Box'a. Arkadaşlar bundan çıktı ama öbüründen çıkmadı gördüğünüz gibi. Çıktı bundan. Ama bunda da böyle bir şey çıktı. Ama şuna da bakalım. Arkadaşlar şu an açıyoruz. Ya stickerlarını takıyoruz. <coughs> Arkadaşlar stickerlarını takıyoruz da gözle.
Arkadaşlar sticker'ı çıkaramadık. Arkadaşlar vallahi böyle bir kedi çıktı ama gözleri yapışmıyor. Gözleri şurada ama yapışmıyor. Burada gözleri. Gözleri de böyle. Arkadaşlar bu çıktı. Kedi. Kedi çıktı. Sakızlarımız bu köşeye. Yani bu kutunun içine koyalım sakızlarımızı sığarsa. Ha, siz tekrardan siyah kiran. Nerede yok arkadaş. Şu sihirli kutumuza koyalım. Koyduk sihirli kutumuza. Şimdi buradan bu bitti. <coughs> Burada kalmış. Artık bu toy box'lara geçebiliriz. Hemen siz tekrardan siyah ekran verin. Toy box açıyoruz. Sakızımız çıktı. Sakızımız böyle pembeli çıktı. Arkadaşlar böyle boş ve kalem gibi bir şey çıktı. Arkadaşlar böyle bir tane kalem çıktı. Timsah. Geçelim bu toy box'a.
Arkadaşlar sakız olarak bu çıktı. Ve tekrardan boş. Tekrar açıyoruz. Arkadaşlar bir tane kilit. Bir tane kilit çıktı. Arkadaşlar şunu takmaya çalışıyorum. Arkadaşlar buldum. <coughs> Bu böyle. Bastırım bunu. Bu açılmıyor değil mi? Ah, açıldı. Ama bunu böyle olduğu için bunu şöyle nasıl görürsünüz? Bilmiyorum ama nasıl görürsünüz? Bilmiyorum. Şunu şöyle sokarsanız sokarsınız. Ondan sonra böyle bir tık böyle yaparsınız. Tık diye açılır herhalde. Böyle. Bunlar da bu çıktı. Şimdi <coughs> arkadaşlar toplamda altı kutu açtık. altı kutudan da beş tane oyuncak. beş tane oyuncak. Bir kutu daha boş çıktı. Oyuncaklarımızı gösterelim. Bir tane böyle kedi. Böyle bir tane kalem. Sonra böyle de anahtar. Bir de bowling oyunumuz. Arkadaşlar şimdi bu oyunları, yani bunları, bunlar hariç bunları size oynayacağım dedim oyun videonun başında. Şimdi bunları oynayacağız. Biraz beklesiniz olur arkadaşlar. Arka, arkadaşlar şimdi şu bowling'i oynamak için geldim. Şimdi tekrardan siyah ekran verin.
Arkadaşlar, arkadaşlar geri Arkadaşlar geri geldik.
Ben şeker midir?
Şimdi kardeşim geldi. Onunla birlikte bowling oynayacağız. O bana topu verecek. Aslında onun için onu çağırdım. Hemen dizelim. İki dakikada dizelim. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi topum burada. Bowlingler orada. Bunları atıyorum.
Oo.
Kaç?
Bir.
Bir. O zaman sıra senin için kardeşim için iki.
Üç, iki.
Ver bakalım topu.
Hadi.
Düzgün versene. Düzelt.
Hadi.
Ya düzgün ver diyoruz. Düzelttik. Atıyorum. Ve üç.
Dört.
Şimdi senin için sıfır bir.
Bir.
Benim için sıfır. Senin için bir.
Bir.
Ver.
Hadi.
Bakalım. Benim için üç.
Oo, ne?
Ve bitti.
Sen kazandın.
Bitti. Arkadaşlar bitti bu da.
Şimdi sana şey götüreyim mi?
Şimdi arkadaşlar kardeşime de şu bir tane yüzük çıkmış. Tuğra'yla kardeşimle evlenmek isteyen bunu bunu verebiliriz. Takalım. Aha takalım. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oldu. Bakın. <coughs> Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.